En büyük sebebi bence Arda Hoca yani. Çünkü beni aramış falan. Ondan sonra heyecanlandım biraz yani falan İstanbul'a geldim. Tesislere falan izledim. Sonra Arda Hoca'nın yüz yüzünü falan konuştum. Bana anlattı, bu şekilde oynamak istiyorum falan dedim. Çok hoşuma gitti. Ondan dolayı Eyüpspor'dan tercih ettim yani. Ya bence çok iyi. Ben şimdi 2 hafta buradayım yani ama harbiden gerçekten bir aile ortasım var burada. Çünkü ben şimdi 7-8 sene Türkiye'de oynuyorum ya. Gerçekten iyi bir ortamımız var. İyi çalışıyoruz da. Dediğim gibi Arda Hoca zaten başlangıç noktası dedi ya, biz aile olmamız lazım. Şu anda öyle çok iyi bir havamız var. Tabii ki bizim takım bu lig için bence bir üst kaliteliciler oyuncuları var ya zaten. İyi çalışıyoruz ya, bazen hatalar yapıyoruz, futbolda olabilir ama iyi çalışıyoruz yani. Ya bence her gün daha iyi olacağız ve inşallah şampiyon olacağız bu seneden sonra yani. Tabii ki her ligde zor rakiplere saygı duyacağız ama biz büyük takım gibi oynamak istiyoruz yani. Ve bizim tek hedefimiz şampiyonlukta, Süper Lig'de çıkmak yani.